Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG Mobile bölümünde ama wow. Ekrana kaydı açmayı unuttum. AMR veya AVM en iyi oynadığım silahtır. Mesela şöyle lan nasıl yemedim? Şöyle bir vuruş yapsak. Uy. Bu arada AFK kalmadı herhalde. İnşallah. Oo. Abi bugün bir şey olmuş bana. Hayır. Bak. Bak. Uy. Bir dakika, ben bir şey yapacağım. Hemen şöyle çıkalım. Uf, yapamadım. Müsaade etsen bir daha yapabilir miyim? Bir daha yapacağım. Çekil. Sen kime vuruyorsun? Oy. Bu arada arkadaşlar gerçek adam. Adam gerçek bu arada adam.
Hayatta mısın ya? Çok daha iyi bir yere gidiyorum.
Abi gitme ya. Oy! Oy! O ne vuruş ne? Lan gitti. Abi. Şunu da vurayım var ya şöyle. İstediğim gibi vuruş yapayım. Hayır. Hayır. Yani kötüydü. Ya yapamadım.
İlk kayboldu.
Abi nasıl? Uy. Çok iyiydi. Gitme lan. Ben de geliyorum. Çok iyi. Bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım. Çok sevdim bu arada. Arkadaşlar çok iyiydi. Evet. Bir daha oynayacağım. İnşallah bu sefer gerçek gelir ya. Botla oynamak istemiyorum. Botla oynamak istemiyorum. O vuruşu yapsam çok iyi video çıkardı ya. Ama olsun, bu da iyi.
Göz atarak vurabiliyor musunuz?
Altıma sıçtım.
Arkadaşlar. Bot mu? Bakayım ben bir. Uy, bu çok iyi oynuyor.
Efendim Ali? Şey getireyim mi?
Abi lan. Abi. Nasıl? Adam çok iyi oynuyor.
Ne? Ne?
Nerede? Uf. Zyrox babamı. Uy. Çok iyi vuruş. Lan.
Ne? Nerede?
Lan. Ya. Kör oldum. Uf, çok iyi. Ne oluyor? O o o o o. Uy! Uy! Hayır. Hayır. Yedi mi lan o? Çok iyi. Çok profesyonel. Uy. Orada öyle bana sap gibi durmayacaksın. Alırım aklını Zyrox.
Ya. Babayla zor yarışırlar. Tak tak. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek. Araba basık her yer tümsek. Kızların hepsi de tak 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 tak. Of. Of, çok iyi. Vurdu. Uy. Ya canavarın sesini aktifleştir. Bu ne ya? Uf. Oy. Ya bir bu vuruşlar ne? Yakışmadı sana. Çok pis oynayacağım sana. Gel. Abi. Ya tamam. Tamam sen. Sen bittin lan. Ye ye. Şu bir. Tamam mı? Kızgınlığım sürecinde şu bir. Hayır. Bir dakika. Takıl kaldı lan, ne oluyor? Bir şey oldu. 2. Hayır ya. Geliyor. Gel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ne oluyor abi? Uf. Lan. Lan. Abi. Hayır be. Hayır be.
Çok iyi. Hoy, kazandık abi. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.